Şu anda gördüğümüz gibi kontak anahtarıyla çalıştırdık aracı. Hareket ediyoruz. Aracımız birinci viteste ve ilerliyoruz. Şöyle bırakalım direksiyonumuzu. Çevirdik ve kapattık. Tekrar deneyelim. El frenini çekiyoruz. Şimdi şuradan yine görünecek mi bakıyorum. Şurada debriyajımız var. Işığı yakayım. Koltuğu biraz geri çektim. Debriyaj burada, fren burada. Kontağımız açık. Şu an marş konumunu aldım. Yine işlem yapmıyor. Debriyaj kısmına bastığımızda aracımız çalışıyor. Yani start stop sistemine herhangi bir şey olduğunda butonu kaldırıp buradan kontak anahtarıyla çalıştırıp yolumuza devam ediyoruz. Videonun devamındayız. iki bin on beş Toyota Corolla full paket özelliği olan modülün montajını yaptık. Şimdi yaklaşıyorum. Açıldı zaten, aynalarımız da açılıyor. Kapılara bakıyorum. Açık. Tekrar uzaklaşıyorum. Kornayı sessize alabiliyoruz dilersek. Sinyallerle kilitlediğini ve aynalarla da tabi gösteriyor. Şimdi buradayken uzaktan çalıştırmayı yapalım. Kontağı gördü, aynalarımız açıldı ve araç çalıştım diyor. Tekrar yanına gidiyoruz. Kumanda cepte olacak. Tabii ben şu an böyle gösteriyorum. Sinyaller uzun yandığında kapıları açtım anlamına geliyor. Araca biniyoruz. Videonun başında da gördüğümüz gibi öncesinde anahtarımız vardı. Şimdi butonumuz var. Çalışmış olduğu için butonumuz turuncu ve kırmızı arasında bir renkte. Fren buton yapıp kapatıyorum. Normal konumdayken rengi mavi. Bir kere bastığımızda birinci kontak, yani teyip kısmı, aksesuar ana kontağımız. Üçüncüye basarsam kontaklar kapanır. Fren buton yaptığımda da aracımız çalışıyor. Yani bundan sonraki süreçte kumanda cepte, yaklaştık kapıları açıyor, sisteme izin veriyor, çalıştırıyoruz veya stop ediyoruz. Şimdi bagaj kısmına geçelim. Tabii içeriden çalıştık, çalıştırdık. Yine dışarıdan da tekrar binmeden aracı stop edebiliyoruz. Kumanda ile bagajı açmak istersek bu şekilde açabiliyoruz. Tekirdağ'dan gelen müşterimize hayırlı olsun.